Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Nasılsınız bacılarım, sultanlarım, analarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Önce sağlık arkadaşlar. Tüm hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin. Üzgünüz tabii ki. Bugün günlerden çarşamba. Gerçekten çok üzgünüz arkadaşlar. Bolu'daki olan yangından dolayı işte orada ölü sayımız 70'in üstünde herhalde.
75 mi 76 mı ne?
Öyle bir şey de sabah haberlerde dinledik.
He.
Sabah gördüm haberlerde de. Kalkıp ateşi yaktığımızda işte biraz evin içi ısınsın falan diye beklerken ahıra gitmemiştik daha. İnanın ki çok üzüldüm. Hepimizin nasıl işte nerede nasıl vefat edeceğimiz hiç belli değil. Allah'ım yaralarımıza acil şifalar versin. Kaybettiklerimize, geride kalanlara Allah bol sabırlar versin. İnşallah böyle ölümler Allah'ım kimselere nasip etmesin. Kimi de onlar da oraya gezmelere gelmişlerdir, böyle zaman geçirmeye gelmişlerdir. Yani başımıza böyle bir olay olsun diye gelmemişlerdir. Uzaktan ve yakından. Çok üzüldük yani. Geride kalanlar Rabbim bol bol sabır versin. Gerçekten buradan başsağlığı dilemek istedim tabii ki. Üzücü bir olay. İnsanın bir tavuğu ölse <laughs> üzülüyoruz. Bugün aslında Korgan'a gidip geldi şu ustayla. Yolda giderken şimdi biz böyle geçtik. Yukarıdan aşağı gelen arkadaş az daha tavuğa vuracaktı. Şuur Usta durdu. Dedim niye durdun? Melek tavuğa vuracaktı az daha dedim. Olan olur Şuur Usta, ne yapalım ama?
He ya. He ya.
Yani biz bir karınca yaratamıyoruz.
Aynen.
Bir karıncaya can veremiyoruz. Bir ufacık çiçeğe böceğe Rabbim veriyor. Her şey Rabbimden arkadaşlar.
Derler ya her şeyin ölümün bile hayırlısı olsun diye. Çok üzücü.
Evet.
Yani keşke bir daha böyle üzücü haberler inşallah duymak. Tekrar yine Türkiye'mizin diyelim başı sağ olsun diyelim.
Evet, Türkiye'mizin başı sağ olsun.
Evet, bugün bayraklarımız yarıda yani.
Tabii.
Yasıyla. Acı ya. Kimisinin annesi vardır, kimisinin çocuğu vardır, kimisinin kardeşi vardır.
Çocuğu.
Ne bileyim ben. Herkesin bir ailesi var sonuçta. Bugün kim bilir ne yürekler yandı dünden beri. Ne yürekler yanıyor, ağlıyor. Yani onların nasıl can verdiler o acı içinde, ateş içinde.
Şimdi
İnsan düşünmek istemiyor. Bir şey diyecektin şurası.
ta şeylerin nevresinden böyle bağlamışlar saraşa ineceğiz diye. Vay be, hepsi mahvolmuş ya.
Ya, ya.
Allah.
Çok üzücü.
Geride kalanlara geçmiş olsun.
Allah'ım.
Allah kimsenin başına göstermesin arkadaşlar.
Amin.
Çok zor bir şey ya.
Amin. Derler ya ateş ile suyun önüne durulmaz derler arkadaşlar.
Durulmaz.
Yani büyüklerimizin bir lafıdır bunu. Mesela kızım önceden böyle çakmak yoktu. Kirbitle yakardık ateşi biz. Hep büyüklerimiz derdi kızım kibriti yükseğe bırakın çocuk erişmesin derlerdi yani.
Çocuk eline almasın derler.
Evet, ateşiyle suyun önüne durulmaz derlerdi. Gerçekten çok üzücü. İşte hepimizin bir günü var arkadaşlar. Hepimizin. Doğduk. Doğduğumuzdan itibar tabii ki ölümümüz olacak. Gerçek. Ama trafik kazasından olur. Ama evde olur. Ama ne bileyim ben bağda bahçede düşeriz, ayağımız dolaşır, kafamız bir taşa vurulur. Ne bileyim ben.
Tökezler gidersin ya.
Yani beyin kanaması diyorlar. Mesela kalp krizi diyorlar. Bunlar hep böyle bir vesile oluyor. Hepsi bir vesile. Rabbimin verdiği nefes bitiyor da. Ama böyle kazaları inşallah bir daha yaşamayız.
İnşallah vallahi.
İnşallah bir daha yaşamayız böyle kazaları. Çok üzücü.
Ne çığlık atmışlardı oralarda.
Evet.
Ne bağırmışlardı vallahi.
Kim bilir nasıl ağladılar, nasıl korktular. Ne bileyim ben, yanlarında çocukları vardır.
Allah Allah.
İnsanın en sevdiği çocuklar olur yanında değil mi? Yani tatile gelmişlerdir. Güzel zaman geçirmeye ne hayallerle gelmişlerdir. İşte döndüklerinde bir planları varmıştır. Belki yeni böyle evliler gelmiştir. Ne bileyim ben ya. Çok kötü. Yani Tekrar yine TÜRKİYEMİZİN başı sağ olsun. Geride kalanlara Allah'ım acil şifalar versin. Bol sabırlar versin. Tüm hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin arkadaşlar. Sadece yangın için değil yani. Sizlere de böyle bir kısa bir video yapmak istedim. Bir başsağlığı dilemek istedim. Böyle.
Hayat zor ya.
Hayat çok zor, evet şurası.
Evet.
Çok zor. Dediğim gibi arkadaşlar sadece hani Bolu'da otelde olanlar için demiyorum. Askerlerimiz ölüyor, polisimiz ölüyor. Allah'ım onların ailelerine de bol sabırlar versin. Elimizden bir şey gelmiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Tabii ki onların ailesinin üzüntüsü bizim üzüntümüz. Biz de üzülüyoruz.
Onlara bir şey olduğu zaman bizim içimiz de yanıyor.
Evet, hatta haberlerde izledim geçen de bir tane polisimiz de değil mi Şükrü Usta? Bebeğini daha kucağına almadan annesinin sütünü götürürken işte acı ecel diyelim arkadaşlar bunlara yani.
Evet.
Yavrusunu kucağına almadan
Vade bitti vade.
adamcağız sütünü bebeğine götürürken
Öyle mi efendim?
evet, çok üzücü. Onda da çok duygulanmıştım o haberi izlediğimde. Ateş düştüğü yeri yakıyor tabii ki arkadaşlar. Bizim içimiz farklı yanar. Onların içi farklı, ailesinin içi farklı yanar. Öyle değil mi? Ateş düştüğü yeri yakar. Allah'a ısmarladık. Geçmiş olsun buradan. Allah geride kalanlara acil şifalar versin. Hastalarımıza bol sabırlar versin diyorum.